Kazayı ilahi, yani buna ne dedi? Kazayı ilahi dedi buna şimdi. Bu ortaya çıkış, yani ALLAH'IN ol demesine kazayı ilahi dedi. Şimdi biz onu kader olarak görüyoruz. Kaderde de şöyle bir anlayışımız var. Allah bunu böyle yaptıysa ben bunu nasıl düzelteyim? Değil mi? Yani e sen beni hırsız yapmışsın, ondan sonra da ahirette hırsızlıktan yargılıyorsun. Katil yapmışsın, katillikten yargılıyorsun diyebilir miyim? İşte bunu diyemememin sebebini şimdi söyleyecek. Şimdi buna kaza-i ilahi dedi. Kaza-i ilahi biri mübrem. Mübrem demek bu kesin arkadaşlar. Mübrem dedi. Yani burada e, bir kaza-i ilahi var. Allah ol dedi, olduk. Bunun bir tanesi kesin. Diğeri de muallak olmak üzere iki türdür diyor. Bir tanesi de öyle de olabilir, böyle de olabilir. Yani senin başına gelecek olaylar aslında o kaza-i ilahide bir tane kesin, bu durum kesin ama bir de muallakta olan şeyler de var diyor. Yani senin tasarımında aslında bunlar var demektir. Kazayı mübrem bila kaydu şart infazı lazım gelen kazalardır. Yani bunlardan kurtuluş yok. Mübrem dediğin zaman bu kesin olacak demektir. Bundan hiçbir şekilde kurtulamazsın. Nasıl mesela? Öleceksen eğer bir saat sonra uçağa binmiyorsun. Uçak düşüyor. Herkes ölüyor. Sen havaalanındasın. Sen de kalp krizi geliyor, havaalanında ölüyorsun. Yani sen o saat o dakikada öleceksen uçağa binmedin, uçak düştü ben kurtuldum diye bir şey yok. Kurtulamıyorsun. Havaalanında gene ölüyorsun. Yani senin ölmen o saat o dakikaya yazıldıysa veya bir iş yapman, bir şey başarılı olabilir. Bu mutluluk yakalayacaksın. Birisiyle evleneceksin. Bir şey yapacaksın. Neyse yani. Olması gereken şey sen yolunu değiştirsen başka yerden gitsen bile olur. Yani ben şimdi buradan geçmeyeyim başıma tuğla düşer, oradan geçersin çukur var, çukura düşersin. Yani bunun gibi bir şey düşünmemiz gerekiyor. Kazayı mübrem bila kaydu şart infazı lazım gelen kazalardır. Bir şey olacaksa o mübremse kesin olur diyor. Bu kaza ne duayı lafzi, yani Allah'a yalvararak, ne de duayı fiili ile, yani tedabir ve mündefi olmaz. Tedbirlerle, şunlarla fiili bir şey, yani işte yolunu değiştirdin. E, duayı fiili diyor ona da. Mündefi defedilemez. Kazayı mübremde iki itibar vardır. Ha, şimdi geldi. Ne dedi arkadaşlar? Önce ikiye ayırdı. Mübrem ve muallak dedi değil mi? Muallak'ı da yazalım. Şimdi mübremi inceliyor. Mübrem de diyor ikiye ayrılır. Yani kesin olacak olan şeyler de ikiye ayrılıyormuş. Acayip bir şey ya. Muallağı anlıyoruz. Ya olur olmaz. Ama kesin olacak olan şey nasıl ikiye ayrılıyor ona bakacağız şimdi. Ondan sonra Birisi indallah'ta kazayı muallak. İşte burada da acayip bir durum çıktı şimdi ortaya. Ben bunu zaman yolculuğu içerisinde gizli olan kaderin gizli bölümü olarak anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi Allah'ın indinde muallak diyor bu. Bu Allah'ın indinde muallak. Yani öyle bir şey var ki Allah bunu değiştirir. Ve indel melaike, yani bu aynı şeyden bahsediyor. Allah'a göre belli değil, değiştirebilir. Fakat meleklerde ve kamilin kazayı mübrem görünen kazayı ilahidir. Şimdi melekler ve insanlar da bunu kesin görüyor. Yani Allah indinde muallak olan bir bölümü var diyor ama insanlar ve melekler bunu kesin görüyor. Nasıl bir şey bu? Şöyle anlayabilir miyiz acaba? Ben şimdi doğdum. Belli bir yerde doğdum. Belli anneden babadan doğdum. Yaşadım. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler geçti başımdan, maceralar. İşlerim oldu, işlerim bozuldu. Şuraya gittim, buraya gittim. İzmir'e yerleştim. İstanbul'a geldim. Şunları araştırdım, bunlara kitaplar yazdım, şu bu falan. Diyelim bundan sonra da yaşadım bir müddet. Ondan sonra da öldüm. Benim yaptığım her şey, şey belli, kayıtlar belli yani. Şimdi bu kesin mi? İşte bu muallak olabilir. Nasıl olacak ya, ben öldükten sonra nasıl değişecek mi bu? Değişebilir arkadaşlar. Buna kaderin içindeki gizli bölüm diyorum ben. Bu anca zaman yolculuğuyla değişiyor. Yani ışıktan hızlı hareket eden bir sistem olursa ve gelir benim başlangıçtaki bir halime, ölmeden önceki günüme etki ederse tak bunu değiştirebilir. Benim yazılan bütün bu sistemler hepsi değişir. Mesela yazar olacaksam olmam, başka bir şey olurum. Mesela ticaret yapmışım. Ticareti bırakmam, çok başarılı olurum. Milyarder olurum dünya çapında. O zaman benim bu yazarlık halim falan hepsi silinir. Beni herkes ne tanır? Milyarder. Rolls Royce'a biniyordu, hava atıyordu. Şöyle bir insandı, böyle bir insandı. Öldükten sonra bunlar kayıt olarak kalır. Bu ne zamana kadar oluyor? Ben öldükten sonra bile değişiyorsa kıyamete kadar bu değişebilir demektir. Yani Allah'ın indinde aslında mübrem gibi görünen, yani kesin gibi görünen ama Allah'ın indinde muallak olan fakat meleklerin ve insanların bunu asla bilemeyeceği, bilmediği bir bölüm var. Ve o değişebiliyor. Kıyamette bütün sistem kapanmadan önce bu değişebiliyor. Ama kıyamet olduktan sonra bu da kesinleşiyor. Ben bunu böyle anlıyorum, böyle anlatıyorum. Burada e, İbn Arabi bunu bu şekilde anlatmış.
Şimdi bu kaza dua ve tedbir ile de değişebilir diyor. İşte bu da acayip bir şey. Şimdi burada da bilmiyoruz ama dua ile de değişebilir. Yani kişi yaşarken de bu değişim olabiliyor. Peki nasıl olacak? Yani ben şimdi Allah'a yönelerek de burada başıma gelecek olan bir şeyi ben kesin olduğu halde ondan kurtulabiliyorum demektir. Bu işte insana umut veren ikinci bir yönü. Ben şimdi onun kaderin gizli bölümü zaman yolculuğu olan bir değişikliği anlattım ama kişi yaşarken de bu başına buradan gelecek, böyle gidecek, böyle falan filan bu işlere girdin. Mesela çok kötü işlere girdin. İçki içiyorsun, kumar oynuyorsun, perişan olmuşsun falan filan. Şimdi bunu dua etmediğin zaman orada gidip belli bir sonun var. Bu da kesin. Kesin görünüyor. Yani melekler kesin görüyorlar, sen kesin görüyorsun. Ama Allah indinde muallak olabilir bu. Sen öyle bir dönüşüm yaşarsın, içine dönersin, dua edersin ve Allah'tan bu işten seni kurtarmasını istersin ve tak mucizevi bir şey olup kurtulabilirsin demek istiyor. Bu da çok acayip bir şey. O zaman hiç ümitsizliğe kapılmamıza gerek de yok. Kesin gibi görünen her şey, yani yıllardır böyle geliyor artık ben iflah olmam dediğiniz her şey de değişebiliyor arkadaşlar. O zaman kaderi değiştiren sistem ışık hızından bir sistemse o zaman dualar da ışık hızından hızlı tesir edebilir demektir. Yani insanın içine yönelişi sanki kaderin içerisinde yeni bir bölüm açan, ışık hızından hızlı hareket eden sistemler gibi bir sistem oluşturuyor demektir. O zaman şöyle anlayacağız arkadaşlar. Bu ışık hızından hızlı sistem nasıl oluyor, nasıl gidiyor? Bunlara hangi kuvvetler etki ediyor? Onları da ben açmaya çalışırım. İsterseniz araya gireyim, buraya bir işaret koyayım unutmamak için. Şöyle bir şey mesela düşünüyoruz. Işık hızından hızlı giden sistem e, ne olabilir? Mesela biz bunu şu anda da yaşıyoruz aslında. Yani zamanın yavaşlatılması demektir bu. Mesela ben şimdi buradan İzmir'e gitmek için e, bir saatte giderim uçakla. Ama daha önceden otobüse gidiyordum bir günde. Ondan önce atlarla, eşeklerle, develerle gidiyordum. Dört günde, beş günde. <clears throat> Şimdi ben yola çıktığım anda Osmanlı zamanında İzmir'in dört gün sonraki zamanına ulaştığım halde şimdi bir saat sonraki zamanına ulaşıyorum. Bunu hızlandırdığım zaman anında da ulaşabilirim. Ve daha da hızlandırdığım zaman dününe de ulaşabiliyorum. Burada aslında şöyle bir şey çıkıyor. Hızla zaman arasında bir bağlantı var.
Yani zamanı durduruyorsun burada. Hız dediğimiz şey de ışık hızı, yani sabit görünen bir şey ama aslında sabit değil. Yani onu mesela sabit görüyorlar. Başka bir şey söyleyeyim bu konuda. Mesela yerçekimi de aynı şeyi oluşturduğu için yer çekiminden bir örnek verelim. Mesela bisikletle, motosikletle böyle dursam bisiklet devrilir. Ama biraz hızlandığım zaman çok rahat onun üzerinde durabiliyorum. Hiç düşmüyorum ve böyle iki tekerlekli olmasına rağmen gidiyor. O zaman hızla bir kuvvet oluşuyor demektir. Peki bu bisikleti çok yavaş hızlarda düşüren şey ne? Yerçekimi. Bu bir kuvvet. Bunun bir parçacığı var. Kuvvet diyoruz buna. Yani dört tane temel kuvvet var kainatta. Bunlar bozon kuvvetleri. Bunlardan bir tanesi yerçekimi. Bunun parçacığı var. Graviton, gravitasyon deniyor buna. Parçacığı var. E peki ben hızlandığım zaman hangi kuvvet ortaya çıkıyor? Merkez kaç kuvveti ortaya çıkıyor? Yani bizi, dünyayı güneşin etrafında döndüren, uyduları dünyanın etrafında döndüren sistem. Dünyaya düşmüyorlar. Bazıları düşüyor yaklaşınca ama dünya güneşe düşmüyor. Ama hep düşme hareketi yapıyor. Bu neden? Onun bir dönüşü var, bir hızı var. O dünyanın hızı güneşin çekim kuvvetiyle dengeye geldiği için hiç düşmüyor. Peki bunun parçacığı var mı? Yani merkez kaç kuvveti dediğimiz şeyin parçacığı var mı? Evet arkadaşlar, bunda parçacığı var. Bütün kainatı, bütün semaları döndüren sistem. Buna da e, elektromanyetik kuvvet diyoruz. Aslında manyetik kuvvet diyoruz. Elektrik kuvveti bunun zıt alanında ortaya çıkıyor. Bu manyetik kuvvet hızla oluşuyor arkadaşlar. İşte bisiklette bizi düşürmeyen şey manyetik kuvvetin yerçekimi kuvvetiyle dengelenmesi demektir. Yani burada aslında öyle bir şeyi anlamaya çalışıyoruz ki hızla ve yerçekimsel kuvvetle ve manyetik kuvvetle aslında bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Kaza kesin olan şeyler bile değiştirilebiliyor. Peki o zaman ben ne yapacağım? Bunu nasıl oluşturabilirim? İşte burada söylediğine göre İbn Arabi'nin senin manyetik kuvveti oluşturabilmen için dua etmen gerekiyor. Yani Allah'a tam teslimiyetle yönelmen gerekiyor. Manyetik kuvvetini ne kadar güçlü oluşturursan senin başına kesin gelecek gibi görünen kader bile Allah'ın indinde e, mübrem olanın mübremin muallak kısmına girip olabilir. Oraya dahil olmuş bir şeydir. Sen bunu manyetik kuvveti oluşturduğun zaman bunu duanla değiştirebilirsin demektir. Nasıl açıklamalar arkadaşlar? Hoşunuza gidiyor mu? Şuradan kalpleri çoğaltın da anlayın bakayım ya. Kalpler hiç gelmiyor. Bak herkes odaklanmış dinliyor. Biraz kalp yapın oraya.
Evet arkadaşlar, kazayı muallak kaydu şartı tebaen infazı lazım gelen kazadır. Yani diğer kısmını söyledi. E, muallak dediği şey de belli şeyler olursa devreye girer. Ama burada mübremin muallak kısmı da dua devreye girirse değişir diyor. Direkt muallak olan kısım da onun şartlarını yerine getirirsen olur diyor. Mesela suyu koydun, altından ateşi yakmadın, kaynamaz. Ateşi yakarsan yüz dereceye gelince kaynar. Yani yüz derece şartı oluşursa su kaynayacak demektir. Şimdi ne dedi burada arkadaşlar? Bu kaza şartı indifanın tahakkuku halinde nafiz olmaz. Yani bir şey tahakkuk ettiği zaman olmaması mümkün değildir, olur diyor. Şart dahi kazadır. Yani şart dahi, şartın olması dahi aslında kaderdir demek istiyor. Yani sen şimdi mesela nasıl diyelim, şartlar var. Çok yakışıklısın veya çok bilgilisin. Yani senin e, param yok demene gerek yok. Para zaten sana gelecek demektir. Yani şart dahi kazadır. Eğer sen belirli şartlar sende varsa o zaman ne yapacağız? Erkekler olarak kendimize bakacağız, bilgimizi arttıracağız, başarılara gitmeye çalışacağız. Yani şartları oluşturmaya çalışacağız ee, ki kadınlarla ilişkilerimiz iyi olsun. E, kadınlar olarak da aynı şekilde o da kendini geliştirecek, bakacak, edecek, genel kültürünü geliştirecek, kendisine özen gösterecek, araştıracak, bu dini konular üzerine kafa yoracak falan. O da kendisini e, istediği seviyedeki erkeğe ulaşabilmesi için o şartları yerine getirmesi lazım. Şartı yerine getirdiği zaman kader gerçekleşir demektir arkadaşlar. Bu muallaktaki, yani muallak kaderdeki sistem bu. Şartı oluyorsa o olur. Mutlaka olur. Buna da bilimse, bilim zaten bu kısmını araştırıyor. Ama bu dua ile olan, mübrem olup da Allah'ın Allah'a göre muallak olan sistem duayla, yani elektromanyetik aslında manyetik kuvvetle çalışıyor. O da duayla oluşturulabilen bir şey demektir. O da onun şartını yerine getiriyorsun demektir. Bu da işin manevi yönü. Yani demek ki dua da gerekiyor ama duada da odaklanmak gerekiyor. O manyetik kuvveti oluşturacaksın. Şimdi bunu tılsım haline getirmesin kimse. Şöyle yapıyor mesela, suya üç tane bir şey okuyor falan. Ondan sonra o suyu o çocuğa içiriyor, işte o bana aşık olsun falan. Şimdi bunlar mesela bu şart değil. Böyle bir şart olmaz. Yani sen okuduğun zaman değil de içindeki manyetik kuvveti e, harekete geçirdiğin zaman Allah'ın kaderinde e, senin kesin olmayacak gibi gördüğün şey muallak olup onu etkileyebilirsin. O e, yaptığın duayla veya kendini geliştirmenle, yönelişinle o çocuğu istediğin e, kalitedeki erkeği elde edebilirsin demektir. Kadınlar için de böyle söyleyebiliriz.
Kaza, kaza ile reddolunur. Şöyle diyor, şart dahi kazadır. Yani şart yerine geldiği zaman kaza kaza ile reddolunur. Hadisi şerifi buna işaret etmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar kazayı mübreme misal demiş. Yani kesin olan kadere bir misal veriyor. Tavla oyunu oynayan kimse, burada tavla oyunundan vermiş. O zaman demek ki İbn Arabi'nin zamanında da tavla gibi oyunlar varmış yani. Oyununu iyi oynadı ve pulları dahi önünde cem edip toplayıp refikinden yani rakibinden evvel toplamaya başladığı halde öyle bir zar atar ki, yani bakıyorsun oyunda sen kazanıyorsun. Ama öyle bir zar atıyorsun ki açık vermeye mecbur kalır. <laughs> Yani tavladan örnek vermiş. Zira başka türlü oynamak mümkün değildir. Başka türlü oynayamıyorsun, açık vermek zorundasın. Burada tedbir ve maharetin tesiri yoktur. İstediğini yap, hiçbir şey olmaz diyor. İşte bu kazayı mübremdir. Yani kazayı mübrem gerçekleşmesi kesin olan şey, sen ne yaparsan yap gerçekleşir diyor. Seni hatta seni mecbur bırakır o şekilde hareket etmeye ve o gerçekleşir diyor. Efendim kazayı muallaka misal, yani şartlara göre oluşan, şartlar varsa oluşan kadere göre misal. Malum olduğu üzere tavla oyununda oyuncuları oyuncular zarın hükmüne tabidir. Yani zar gelirse oynar. Oyuncu oyununu kazanmak için muvafık gördüğü zarın gelmesini ister. Yani işine gelen zar gelse de kazanayım der. Fakat zarı atınca ekseriya muradına muhalif olan e, zar zahir olur. Oyuncu bunda mecburdur. Mutlaka onu oynayacaktır. Velakin gelen zar üzerine birkaç türlü oyun mevcut olduğu takdirde. Şimdi burada neyi söyledi? Sen şimdi bir iş yaptın, karşına bir durum çıktı. Ee, veya senin belirli şartların var. Yani paran az ama büyük bir iş çıktı karşına. Şimdi onu bir sen nasıl yapabilirsin? İki tane, üç tane alternatif vardır diyor burada. Birkaç türlü oyun mevcut olduğu takdirde onların en iyisini oynamak da serbesttir. Yani burada da şunu söyledi. Şartlar var, kısıtlı. Sen en iyisini oynarsan en iyi sonuca gidersin ama sen kötü oynarsan da kötü sonuç olur. Şartlar var, neden olmadı? Yani bu adamda her türlü şey var. E, yanlış karar veriyor. Yanlış karar vere vere de şirketi batırabilirsin demek istiyor. Yani babandan kalmış miras, şirket de var, her şey düzenli. Fakat onu kovuyorsun, buna bağırıyorsun, buna çağırıyorsun. E, gidiyorsun e, paranı başka yerde yanlış yatırım yapıyorsun. Yani işin diyelim müteahhitlik, gidiyorsun sen e, patates soğan alayım o ticarete gireyim diyorsun. Parayı oraya aktarıyorsun falan. Bunun gibi. Şimdi kötü oyun oynarsan o zaman da kaybedersin diyor. E şartlar vardı, niye kazanmadı? Şartların olması yüzde yüz onu gerçekleştireceğim manasına da gelmiyor diyor arkadaşlar.
Bu hususta mecbur değildir. Eğer her gelen zarda oyunun en iyisini oynarsa oyunu kazanabilir. Şimdi arzusuna muhalif gelen zara tabiyet mecburiyeti bir kazadır. Yani o istemediği şartlar oluşursa ona tabi olacaksın, mecbursun diyor. Ve kazanmak için oyunun en iyisini oynamak dahi bir kazadır. Evet, sen eğer doğru kararlar verirsen bu da e, bir gerçekleşme olur burada. Bu da kaderdir diyor. Yani sen aslında kendi kaderini de bir yerde kendin belirliyorsun demek istiyor. Bu muallak kaderde böyle bir durum var diyor. Arzusuna muhalif zar ile oyununu kaybedebilirken iyi oynadığı için kaybetmedi. Binaenaleyh kazayı kaza ile reddeyledi. Yani verdiği kararlarla aslında karşısına çıkacak olan kötü bir sonuçtan da kendisini kurtardı. Yani ne oldu? Kendi kaderini kendisi oluşturdu. İşte burada kazayı muallak dediğimiz, muallak kader dediğimiz kaderin o ikinci bölümünde de burada verilen kararlar çok etkili oluyor arkadaşlar. Aslında biz özgür irademizle karar verdiğimiz zaman da kendi kaderimizi oluşturmuş oluyoruz. Yani burada içki içilen yere gidersen, kumar oynanan yere gidersen, burada sen kendi kararını kötü bir seçim yaptığın için vermiş oluyorsun. Babandan milyarlar kaldıktan sonra da sürünecek hale gelebilirsin yani. Şimdi kazar, e, kaz, kader kazanın tafsilidir diyor. Burada da kader diye bildiğimiz şeyi ayrıntısını açıklamış. Kaza dediğimiz şey, biz kader olarak onu anlayalım ama bizim kader dediğimiz şeye de İbn Arabi şu diyor. Aslında o diyor kaderin ayrıntısı, ayrıntısının bilinmesidir. Kaza bir vakit ile mukayyet olmadığı halde, yani kaza dediğim şey olacak bitecek olan şeylerin hepsinin baştan belli olması belli bir zamanla kayıtlı değildir. Kader vakten minel evkat her bir aynı sabitenin esbab-ı mahsusa tahtında cemi meratipte zuhur edecek ahvali takdiren ibarettir. Yani burada da şöyle bir şey söylemiş. Ayan-ı sabitede bir sistem ortaya çıktı. Onun başına ne geleceği her şey belli ve e, an ve an, yani e, kainatın hızı içerisinde diyelim ki bu plank zamanı diyoruz buna. Saniyenin e, on üzeri kırk ikiye bölünmesiyle ortaya çıkan bir an. Onların her bir fotoğraf karesini düşünelim. Benim bütün hayatım milyarlarca böyle fotoğraf karesinden oluşuyor. Şimdi bunlar zamanı geldikçe ortaya çıkıyor. Ama bunların hepsine biz kaza diyoruz. Bunların ortaya çıkış zamanlarında ortaya çıktıkları hallere de kader diyoruz. Yani İbn Arabi'nin şeyi böyle, anlatımı böyle.
Ondan sonra mesela e, örnek vermiş. Şimdi kaza ayağını sabitenin istidadı gayri meculüne taalluk eylediği gibi, yani bu kaza dediğimiz istidadı e, ayan sabitede olan bütün sistem ortaya çıkmış, orada ne varsa kader dahi her bir aynın, bu e, benim her bir fotoğraf karesi dediğim o her bir ayn diyor. Yani zaman içerisinde ortaya çıkacak olanlar cemi meratipte zuhur edecek istidadı meculüne taalluk eder. Binaenaleyh sırrı kader ayağını sabit eden her bir aynın vücutta zaten ve sıfaten ve fiilen ancak kabiliyeti asliyesinin ve istidadı zat, zatini, zatisinin hususiyeti miktarınca zuhuru keyfiyetinden ibarettir. Yani ortaya çıkan o fotoğraf karelerinin her birinin ortaya çıkışından. Fakat öyle bir şeyler söyledi ki fotoğraf karelerinin ortaya çıkışı e, muallak olan kısmı var dedi. Muallak olan kısmında da şartlara bağlı dedi. O şartlar olgunlaşırsa olur dedi. Ama şartlar olduğu halde bile sen bunu iyi kullanırsan olur, kötü kullanırsan yine başka bir kader karşına çıkabilir dedi. Peki kesin olan kısımda ne dedi? Onu da ikiye ayırdı. Allah'ın bildiği kısım var. Meleklerin ve insanların o bilmediği kısım var dedi. Allah'ın bildiği kısımda sistem değişebilir dedi. Sistemin değişmesi duaya bağlı. Yani ışık hızından hızlı bir sisteme bağlı. Bu da nasıl? Sen kendi manyetik alanını oluşturursan olur dedi. Ayrıca ben de buna bir ekleme yaptım. Dedim ki bu ışık hızından hızlı sistemle bütün yaşadığımız her şeyin bile değiştirilmesi imkanı var. Bu da kaderin çok gizli bir bölgesi dedik. Ka- kazayı mübremin muallak kısmına giriyor dedik bu da.